İnsan yaratılışı itibariyle e, mükerremdir. Yani Cenab-ı Hak e, ayet-i kerimede de belirttiği gibi insanı fıtrat olarak mükerrem bir şekilde yaratmış. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا beni Adem şeklinde ayet zaten ifade ediyor. Herhangi dış bir müdahale olmazsa, e, ki çeşitli nedenler olabilir tabii ama e, sonuçta insan e, mükerrem bir varlıktır. E, dış etkenler, dış müdahaleler olmadığı takdirde e, tabii ki menfaatini kollamakla beraber durup dururken başkasına zarar vermek de istemez. Tabii istisnalar olabilir ama istisnalar kaideyi bozmaz malumunuz. E, bu açıdan baktığımız zaman e, aslında herkes hakkı arar. Yani hak nedir? Tabii hakkın da tarif edilmesi lazım. Hak nedir? Onu arar. Ama bu hakkı ararken e, eline bazen yanlış şey düşer. O yanlış olanı e, hak zanneder. Hak zannettiği için e, bazen dayatmaya da kalkar. Dayatmaya kalktığı zaman tabii ki işler değişir ama tabii burada bir ölçünün olması lazım. Hak nedir? Akıl yalnız başına hakkı bulabilir mi? Vahiy olmadan, vahiy desteği olmadan insan herhangi bir şeyin iyi veya kötü olduğunu e, bilebilir mi? Veya böyle bir şeyi tayin edebilir mi? Tabii bu hem mezhepler arasında hem de felsefede e, hem tartışılan hem bilinen e, bir konudur. Eş'ari'ye baktığımız zaman Eş'ari der ki e, efendim hak, iyi, güzellik Cenab-ı Hakk'ın emrettiğidir. Akıl yalnız başına buna yol bulamaz. Neyin hak neyin hak olmadığına karar veremez. Ama buna karşılık Mutezile ve Maturidilerin bir kısmı e, insan kendi aklıyla en azından bazı şeylerin, her şeyin olmasa bile bazı şeylerin hak veya batıl, doğru veya güzel olduğunu e, bilebilir e, şeklinde hükümde, yargıda bulunmuşlardır. Ama bu tabii bir sonuçlanmaz. Yani bunlar nazari konulardır. Kıyamete kadar da bunlar tartışılır. Herhangi bir sonuca varmak da mümkün değil. Varılması mümkün olsaydı zaten varılırdı. Varılmadığına göre de bunlar tartış, tartış, tartışılacak. E, kimisi o fikri benimseyecek, kimisi bu fikri benim, benimseyecek. Ama şurası bir hakikattir ki e, hakkın ne olduğu veya hakkın ne olmadığı şeklinde yine en azından bir kıstasın olması lazım. İşte bazıları bunu şeriat, yani nübüvvet, Cenab-ı Hak'tan alınan bir vahiy neticesinde alınan bir şey e, olduğunu iddia eder. Bazı, bazısı da bunun akıl olduğunu e, iddia eder. İster akıl ister şeriat, neticede insanlar hakkı ararlar. Ondan sonra hakkı gerçekten bulduğu zaman ona yapışır ama işte bunu ararken bazısı e, yanlışlıkla veya daha değişik bazı nedenlerden dolayı batıl eline geçer. O batılı hak zanneder, koynunda saklar. E, yine hakikati kazarken ihtiyar olmadan dalalete düşer. Onu da hakikat zanneder. E, onu öylesiye e, savunmaya çalışır. Ama e, sonuçta yine e, bizim açımızdan düşünecek olursak bizim e, ölçümüz e, şeriattır, İslam hukukudur veya başka bir ifadeyle vahiydir veya yine başka bir ifadeyle nübüvvettir. Nübüvvet, vahiy, peygamber ve e, işte Cenab-ı Hak'tan alınan herhangi bir e, herhangi bir husustaki herhangi bir mesaj e, olmadıktan sonra evet belki akıl e, bazı konularda bazı şeylerde karar verebilir ama e, insanın neden sorumlu olup olmadığı, insanın nasıl ibadet edeceği, gerçek manada hakkın ne olduğu hususundaki kıstas yine vahiydir. Vahiy olmadan herhangi bir şey üzerine kar, karar dide olunamaz. Ben şahsen bu konuda böyle düşünüyorum. Tabii bu, burada tabii aklı tamamen devre dışı bırakmak doğru değil. Bu zaten yine akılla bilinen bir şeydir. Yani hakikatin ölçüsü vahiydir dendiği zaman yine burada akıl devreye giriyor. Yine akılla hükmediliyor. Akıl olmadan zaten hiçbir şey olmaz. Herhangi bir e, hususta herhangi bir fikir ileri sürülemez. Ama e, sonuçta hak, hakikat, doğru, güzel, herhangi bir şeyin güzel olup olmaması, hak olup olmaması yine dönüp dolaşıp vahye dayanıyor. E, vahiy olmadıktan sonra bu konuda e, herhangi bir hüküm verilemez. Tamamen vahiy dışı e, akıl ile e, hareket edenler tamamen doğruyu bulamaz şeklindeki bir yargı da doğru değil. Onlar gerçek manada aklını kullansalar akıl bir derece bir e, yere kadar doğruyu da bulabilir. Ama e, herkesin aklı bir olmadığına göre, herkes bu konularda müttefik olmadığına göre e, yine bir beraberlik sağlanamayacak. Vahiy olmasına rağmen <laughs> zaten bir beraberlik sağlanamıyor. E, sonuçta e, akılla müeyyet, akılla müeyyet veya akılla anlaşılmış bir vahiy e, bu hususlarda kıstastır, ölçüdür. E, bunun dışına e, çıkmanın insanı e, efendim e, mahalle maksuda e, sahili selamete e, çıkaracağını e, şahsen ben düşünüyorum, düşünmüyorum. Yani vahiy olmadan sahili selamete çıkmak oldukça e, zordur. Benim bu husustaki kanaatim böyle.
Kudretin ayneleri çoktur diye bir başlık altında Lemaat'ta işlenen kısım. Ee, onun üzerine e, size söz hakkı verelim Mustafa Hocam, buyurun.
Evet, kudretin ayneleri çoktur. Ayna derken e, yine tabii bu kavramı biraz e, ifade etmek gerekiyor, tarifini yapmak gerekiyor. E, aynede özellikler farklı farklı olabilir. Bir tanesi diğer bir tanesi e, yansıtmakla beraber e, bazı özelliklerini e, yine içinde taşır. Daha değişik şeyler de söylenebilir. E, konuya girecek olursak biraz daha anlaşılır zannediyorum. Kudreti, Kudret-i Zülcelal'ın pek çoktur miratleri. Her biri ötekinden daha eşref ve eltaf, daha latif ve şeffaf pencereler açıyor bir alem misale. E, yani şimdi malum genellikle işte kainatın yaratıldığı ilk e, ki yanılmıyorsam filozoflar da buna heyula diyor, esir maddesi. Esir maddesinden işte atom altı parçacıklar, e, atom, atom altı parçacıklardan efendim işte atomlar, moleküller, hücre ve öyle gidiyor. Sonuçta bunların her birisi e, Cenab-ı Hakk'ın kudretine e, belki bir aynedir. Bu şekilde yansıtıyor. E, demek ki burada e, ötekinden eşref ve eltaf pencereler e, açıyor bir alem misal ederken e, esir maddesinden de öte bir alem misal var. Bu sefer alem misali biraz daha ön plana koymak gerekiyor. Alemi misal, işte esir maddesi, atom altı parçacıklar, atom vesaire. E, ayrıca Cenab-ı Hakk'ın kudretinin iş gördüğü bazı sahalar var. O sahalarda e, arşı oluyor. Yani ben arş kelimesini biraz öyle anlıyorum. Mesela su, mesela hava, işte mesela esir maddesi e, ve daha değişik bazı şeyler söylenebilir. Mesela Cenab-ı Hakk'ın e, işte efendim emirlerinin iş gördüğü saha olarak suyu ele alırsak, su çünkü Cenab-ı Hakk'ın arşından bir arştır. E, bir bakıma Cenab-ı Hakk'ın kararlarının meydana geldiği, özgünleştiği ve tabiri caizse su yüzüne çıktığı arş olarak değerlendirilir veya değerlendiriyorum ben şahsen. İşte mesela hava bir arştır, su bir arştır.
E, işte ervah, alem ervah bir arş, bir arştır. Arş derken kastettiğim manayı tekrar edeyim. Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin e, bir bakıma elle tutulur, gözle görülür hale geldiği e, arş. Yani Cenab-ı Hakk'ın emirleri onun üzerinde e, iş görür, cereyan eder. İşte suda, suya baktığımız zaman ve cealna minel ma'i külle şeyin e, hay e, tabirinden anladığımız kadarıyla bütün efendim canlıları sudan yaratıyor e, Cenab-ı Hak. E, su, suyun maddesine H iki O. Demek ki burada bir canlılık şeyi var, e, emaresi var. Sudan havaya kadar dedi zaten. Havadan ta esire, esirden ta misale, esir maddesinden sonra misal, misaldan ta ervaha, ruhlar alemi. E, ervahtan ta zamana, zaman da bir arştır. Ruhlar da yani alem ervah da bir arştır. Zamandan ta hayale, hayal da, hayal da bir e, efendim arştır. Hayalden fikre kadar fikir ve en son olarak fikir e, tabirini Üstad Hazretleri zikrediyor burada. Fikre kadar muhtelif ayneler daima temsil eder şuunat-ı seyyale. Yani şuunat-ı seyyale derken yine Rahman suresindeki e, ayeti hatırlıyoruz. E, Külle yevmin huve fî şe'n. Yani Cenab-ı Hak her, tabii ki bize göre her saniye, saniyenin altında tabii ki çok daha küçük parçacıklar var. Her saniye diyelim. Her saniye değişik değişik şeyler e, yaratıyor. E, değişik değişik şeyler yarattığı için zaten bu zaman söz konusu değil. Zam, zaman denen şey zaten mahluk. Hareket varsa, hareket hareket denen şey varsa zaman vardır. Hareket denen şey yoksa zaman da belki söz konusu olmayabilir. Diyelim ki zaman ile ilgili şöyle bir tabir e, kullanmak gerekirse, e, zaman Cenab-ı Hakk'ın bu kainat dediğimiz şeyde ilk yarattığı şeyden itibaren hareket denen şey söz konusu olmuşsa, o hareket kıstas alınarak, ölçü alınarak zaman denen şeyde var olmuştur veya yaratılmıştır. Çünkü kainatın ilk nüvesi, ilk atomu olmadan hareket yoktur bizim açımızdan. Hareket olmadığı zaman da zaman söz konusu olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak için zaman söz konusu değil. E peki o zaman zamanın kıstası ne? Ölçü olarak neyi alacağız? Neyi alacağız? Hareket alacağız. Hareketin olabilmesi için bir şeyin vücut sahasına e, gelmiş olması lazım. E, işte diyelim ki efendim kainatın ilk yaratıldığı nüveden veya atomdan veya atom altı parçacığından neyse o zamana itibaren bizim için söz konusu olan zaman denen şey e, söz konusu olmuştur veya meydana gelmiştir. Zaman da işte Cenab-ı Hakk'ın bir arşıdır. Emirlerin onun üzerinde e, cereyan ettiği bir husustur. Nedir zaman? İşte yine eski e, Araplar da mesela cahiliye çağındaki Araplar da bu zamana bir e, özellik katmışlar. Demişler ki bizi ihtiyar, ihtiyarlatan şey zamandır, öldüren şey zamandır. E, her eskiyen şey zamanla eskir. E, ona bir e, anlam yüklemişlerdir yani. E, son, sonuçta bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin yansıdığı daha birbirinden daha eşref, birbirinden daha latif, yani birbirinden daha şeffaf, birbirinden daha latif olan alemlerdir. En son olarak e, Üstad Hazretleri fikri e, zikrediyor. Hayalden fikre kadar muhtelif ayneler daima temsil eder şuunatı seyyale. Yani seyyale yine malumunuz kelime olarak akış, akışkan veya akışı olan şey. Yani bir e, karardide olmamış, herhangi bir kararda durmayan, zamanla akan e, veya sürekli değişim halinde olan şey demek. Yine burada misal veriyor. Kulağınla nazar et aynayı havaya. Havayı bir dinle. Çünkü hava da Cenab-ı Hakk'ın arşlarından bir arştır. Hava üzerinde de Cenab-ı Hakk'ın kudretinin sonsuzluğu çok rahat bir şekilde anlaşılır. Yani ciddi bir şekilde az da olsa düşünen bir akıl, özellikle havayı düşündüğü zaman hüve nüktesinde ifade edildiği gibi, hüve nüktesinde ifade edildiği gibi e, Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, ilminin sonsuzluğunu insan yani az bir düşün, düşünceyle anlayabilir. Nasıl? İşte diyelim ki hava unsuru, atmosfer, dünyanın çevresinde kaç kilometreyi kaplıyor? on, on bir, hadi on iki, on üç olsun. Neyse. Sonuçta e, insanlar tarafından trilyonlarca konuşma yapılıyor mu? Yapılıyor. O konuşmaları bu atmosferde bulunan hücrelerin her tarafına iletiyor mu? İletiyor. O zaman zaman denen şey ortadan kalkıyor. Hava bunu kendi kendine yapamayacağına göre demek ki Cenab-ı Hakk'ın kudreti devreye giriyor. O halde hava da bir Cenab-ı Hakk'ın arşıdır. Onun için kulağınla nazar et aynayı havaya, kelime-i vahide olur milyon kelimat. İşte burada diyelim ki biz konuştuğumuz zaman buraya bağlanan dünyadaki tüm insanlar bu konuşmaları dinleyebilirler. Peki ne vasıtasıyla? İşte hava vasıtasıyla oluyor. Bu acip istinsah eder o kudretin kalemi şu sırrı tenassulat. Yani bu çoğalma sırrı, çoğalma kanunu her şeyde geçerlidir. Sadece insanlar ve hayvanlar arasında da değil. Onun için Cenab-ı Hak e, Casiye suresinin son sayfasında, kaçıncı ayette olduğunu şu anda hatırlayamıyorum ama son sayfasında diyor ki biz sizin yaptıklarınızı çoğaltıyoruz, istinsah ediyoruz. Yani nüshalar halinde çoğaltıyoruz sizin yaptıklarınızı. O halde bizim yaptıklarımız e, işte efendim burada hava alemine, Hava aleminden belki daha baş, başka bir aleme, oradan da alem misale gidiyor ve orada muhafaza altına alınıyor. Ama esas olarak bu işi gören başka efendim parçalarda da anla, parçalardan anladığımız kadarıyla alem misal. Yani alem misal bir bakıma e, her şeyin e, efendim değişik hareket hareket tarzlarını muhafaza ediyor. Bir ayna gibi içerisinde saklıyor. Tabii kocaman, yani kainat çapında bir aile ayna diyelim. E, bunları muhafaza ediyor. Cenab-ı Hak ahirette bu istinsah edilen amelleri insanlara gösterecek. Yani insanın yaptığı şey e, unutulup gitmiyor. Sadece bir yerde de değil, çok yerlerde, çok aynelerde muhafaza ediyor. En önemli muhafaza edilen yerlerden bir tanesi de alem misal e, diye düşünüyorum.
Evet.
Şahsen e, bu efendim parçadan benim anlattıklarım bunlar yani.